Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videomuzun daha karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar karşımda bir basketbol potası, yanımda bir arkadaş ve bir top var. Onlarla beraber bir basketbol oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika içerisinde en çok basket atan kazanacak. Şimdi arkadaşlar ilk önce benim kardeşim Rüzgar'la başlayacak. Rüzgar Ali, bir dakika içinde kaç basket atarsın sence? Gel buraya bakalım, göstereceğim.
200.
Yok artık. <laughs> Bir saniyede bile atsan Rüzgar Ali 200 tane atamazsın ki.
Atayım.
Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik yanımıza. Şimdi Rüzgar Ali, seni şimdi göstereceğim ve süreye başlatacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlattım. Evet arkadaşlar, Rüzgar Ali atamadı hala.
Götüm kırıldı. Bir videoda sonra abiyi döveceğim.
Evet arkadaşlar, ben Rüzgar Ali küçük olduğu için, benim boyum uzun olduğu için ben dizim çökerek atacağım arkadaşlar. Rüzgar Ali bu arada hala devam ediyor. Rüzgar Ali son 37 saniye oldu.
Oha.
38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 oldu.
Au.
Oha! Oha oha oha! Osurdu ya. Ay.
Arkadaşlar ben abiyi kokacağım.
Süren gitti, süren bitti, bekle. Süren bitti Rüzgar Ali. Tam 1 dakika 8 saniye olmuş.
Oha!
Evet arkadaşlar, bakın Rüzgar Ali'nin saniyesi 1 dakika 8 saniye. Şimdi bana geliyor arkadaşlar. Ben yapacağım şimdi. Rüzgar Ali gel şimdi sen beni çek.
Bir kere ben gol atsam. Bir kere ben gol atsam.
Rüzgar. Rüzgar Ali dur.
Bir kere ben gol atayım.
Evet arkadaşlar, Rüzgar Ali şimdi beni çekecek. Tut Rüzgar Ali.
Sesi.
Top nereye gitti? Evet arkadaşlar, ben dizimin üstüne çekeceğim. Bir dakika. Topu alayım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Evet arkadaşlar, direktmen ben kazandım.
Oha!
Saniyemiz bakalım, bir saniyemiz kaç olmuş. Bakıyorum. Bir dakika arkadaşlar, saniyemiz Tamam arkadaşlar, 4 saniye atmışım. Direkt ben kazanmışım. Arkadaşlar, şimdi Rüzgar Ali bana bir tane ödülünü getirecek. Evet arkadaşlar, Rüzgar Ali bana hediyesini getirecek. Hediye sürprizdi, söylemedim size. Hediyesini gösteriyorum Rüzgar Ali'nin. Gösteriyorum. Bir dakika. Hediyesi.
Bu ne ya?
Rüzgar dur, bekle. O değil ki.
Ne?
Evet arkadaşlar, Rüzgar Ali bana hediyesini getirdi. Şimdi hediyesini veriyor bana. Aldım arkadaşlar, gösteriyorum ve gösterdim. Evet arkadaşlar, bana bir MP3 çalar verdi. Ama pili yok. Pilini almam gerekiyor. Arkasında pil yeri var arkadaşlar. Size göstereyim bir dakika. Açmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz gibi küçük veya büyük bir pil yeri var. Buna büyük pil de oluyor arkadaşlar. Küçük pil de oluyor. Böyle size göstereyim. Ama herhalde arkadaşlar bu büyük pillik. Büyük pil alıyor. İki tane arkadaşlar büyük pil alıyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.